Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Withered Chica'nın kağıtlarını göstereceğim. Kafayla başlıyoruz. Bakın şöyle yapacağımız hıyar bu. Bakın şöyle bir tavuk FNAF'ta. Sonra da sonraki paketimiz ise şöyle alalım. Sonraki paket bu. Şöyle vücut parçaları, ayağı falan fistan filan filan var. Sonra da yerine çıkarıyorum. Poşeti göstermiyorum arkadaşlar. Çünkü adres falan yazıyor. Şöyle. Burası şöyle toz, yani vücut falan. Şöyle koyduk. Sonra da let eat var. Yani hadi yiyelim. Üstü şablonu. Burada ise bacak, kol var. Burada ise birazcık demir olmaya başlıyor ağzında. Bu ise tel, kablo ve ayak var yine. <laughs> Burada ise sadece ama sadece bacak, kol var. Bakın. Çık. Heh. Şöyle var. Kle var. Yani biz ada ne yapıyorsun şimdi? Ve sonuncusu olan bu. Ve bunların hepsini çıkarttık. Bakın bizim evde yazıcı yok demeyin. Yerden çıkarttık. Ve sonra da yapımını da videosunu falan partlı ya da bölümlü bölümlü göstereceğim ya da oynatma listelerine koyacağım. Oynatma listesine koyuyorum. Size bilmiyorum. Neyse. Ve Jeremino.